Böyle mi çekeceğim? E Brawl Stars böyle durmuyor ki. Tamam.
Şu an kaydediliyor. Konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'taki ilk videomu çekeceğim.
Ada.
Efendim?
Ada. Al size su getirdim.
Teşekkür.
Sıcak olan Kaan senin.
Rabia teyze sessiz ol. Video çekiyorum.
Ha, tamam, bir daha gelmem.
Ben de çekeyim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk Brawl Stars videomu çekeceğim. Tamam. Bugün Ada ablamla ilk videom. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Başka bir videoda hangi karakterle oynamamı istersen yoruma yazarsınız. Benim okuma yazmam yok. Ada ablam bana söyleyecek. Siz merak etmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane Emz karakteri alalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an Ada ablam da geliyor. Arkadaşım ben onunla. Maç turuyla oynuyoruz, evet. Başka bir videoda da hangi turda oynamamı isterseniz ben turları biliyorum. Yazarsınız yani yorumlara.
Arkadaşlar ben çok fazla konuşmayacağım. Çok fazla konuşmayı sevmiyorum çünkü.
Evet arkadaşlar, gol attık. Sesini açayım mı? Çok az açık olsun.
Ama o zaman senin sesini duyamıyorlar. Açık olunca.
Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane Poco öldürelim derken iki sıfır maç bitti. Biz kazandık, evet. Siz de Brawl Stars oynuyorsanız benimle arkadaş olabilirsiniz. Tek, ya tek yapmanız gereken benim kullanıcı adımı yazmanız. Adım da Kaan Reis, Kaan Reis Koç. Yaz, yorumlarınızı bekliyorum. Evet. Ada ablamı da arkadaşlarımı kabul edeyim. Evet, başladı arkadaşlar. beş yüz kupa oldum. Bu ikinci video çekişim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ada ablam çok konuşmayacak bu videoda. Başka videoda Evet arkadaşlar. Şimdi duyduğunuz gibi hangi karakterle oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Mega kutu var galiba. Girelim şöyle. <coughs> Arkadaşlar sizi uyarıyorum. Ezik demek çok kötü bir şey. Siz kullanmayın bu kelimeleri. Ben de kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım turumuza. <coughs> Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen. Lütfen abone olun çünkü benim Ronaldo geçmemiz geçmemiz lazım. Ronaldo senden daha iyi derseniz yani olsun. Onlar beni görebiliyorlar mı?
Yok.
Sadece burası tas görüyorlar, tamam. Evet abi.
Hazır versene.
Ne?
Hazır ver dedim.
Arkadaşlar bu arada yeni gelen karakter sizde varsa, onun yoksa da sizde nasıl açılacağını uyarayım. iki, yirmi, yirmi saat sonra açılıyor. Evet şimdi doğduk. Evet gördüğünüz gibi bir kişi aldım. Evet. Şunu öldürmemiz lazım. Şu karakteri.
Sen onu al, ben
Alamıyorum alamıyorum. Çok az canım var. Mortis geliyor.
öldüm, kaç.
Evet arkadaşlar. Kötü oynuyorsun derseniz yani bana ablam uyarıyor. Hani siz kusura bakmayın.
Kaç kaç? üç saniye.
Evet kaybettik arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Üçüncü olmuşuz ama sıkıntı yok. Sonuçta yine daha etkili geldi.
Arkadaşlar beş yüz taş verdi. Hadi.
Hazır verdim ben.
Ben taş yerime giriyorum. Şimdi bin taş verdi. Sizde bunların hepsi varsa yorum yapın. Yoksa da like atın.
Arkadaşlar benim kanalım, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanalımın adı Kurlevent dört yüz dokuz. Aman dört yüz doksan pardon.
Evet arkadaşlar, Ada ablamı duydunuz. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü çok emek veriyorum. <coughs> Dur bir tane karakter alalım.
Nane şeker yedim, üstüne soğuk su içtim.
Evet arkadaşlar, Ada ablam çok kötü durumda. Hmm. Siz yoruma yazın başka.
Hazır versen artık.
Tamam. Dilim kurudu seçeyim.
Sen beni seviyor musun?
Seviyorum. Beni göremedik.
Oha, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Oha ama.
Fark ettin mi? Hep aynı yerde duruyorum.
<laughs> Evet. Çok saçma.
Ben arkadan geliyorum. Sen uzak atışlısın zaten. Ben bu kutuyu alacağım, sen git savaş.
Hmm. Şurada birisi var galiba. Yok.
Aldık.
Atıyorum El Primo'ya.
Öldürdük. Son kaldı, son kaldı, son kişi. Son kişi Dynamike, hadi.
Evet arkadaşlar.
Alırız, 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 ala, alırız, alamayız, alırız, alamayız. Alabilir miyiz? Alamayız. Kaç, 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 öldüremezsin sen.
Beni boşuna öldürttün. Beni nasıl görebiliyor?
Ne? Seni görüyor şu an.
<clears throat>
Bir saniye ya, dayanırsın.
Dayanırım dayanırım.
Tamam.
Hemen kaçmalısın, orada El Primo var çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oynamayı unuttum.
Yine öldüm arkadaşlar. Kaç, yine öldüm. Oha, üçüncü olduk. Yine üçüncü olduk, farkında mısın?
Evet ya. <clears throat>
Bence bugünlük videom bu kadar olsun. Çok ilk videon çok daha uzun olmasın istersen.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Yere basma, su döküldü. Evet arkadaşlar, şu an bir kaza sonucu e, yere çok güzel bir su birikintisi yapmış durumdayız. Ben hemen havlu getiriyorum. Arkadaşlar siz de bekleyin. Şu an kapatamayız.
Asma kayar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Ben kapatırım.
En sonunda niye şarkı çıkmıyor? Şarkı.
Onları ben yaparım sana sonra.
Evet arkadaşlar. Bay bay.
Daha kapanmaz, ben kapatacağım. Evet arkadaşlar.